Merhaba arkadaşlar, Taşdemir Muhabbet Kuşu Üretim Ailesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün e, hem yuvalıklarımızı kontrol edeceğiz arkadaşlar. Hem kuşlarımıza mama verdik, mama hakkında bilgi vereceğiz. Ee, temizlik yaptık, şöyle göstereyim, yerler daha ıslak. Ee, ondan sonra kuşlarımıza vitamin ilacı verdik arkadaşlar. Ee, bağırsak düzenleyici vitamin verdik. Genel olarak bunlardan değineceğim arkadaşlar ve bir de şeyden bahsedeceğiz. Üretim yapmak istiyorsanız gerekli olan bilgileri kısaca size anlatacağım arkadaşlar. Ondan sonra şey yapacağız. Yuvalıklara bakacağız, yavrulara bakacağız. E, mamanın içine neler bırakıyorum onlardan bahsedeceğim sizlere. E, umarım hoşunuza giden bir video olur arkadaşlar. Öncelikle şöyle başlayalım arkadaşlar. Şöyle size salmayı göstererek videoyu da anlatmış olayım. Ee, arkadaşlar muhabbetkuşu üretimi yapmak istiyorsanız öncelikle benim size tavsiyem, bir üretimhane falan kurmak istiyorsanız yavrudan muhabbetkuşu almanızı tavsiye ederim. Bu şekilde yavru en fazla beş aylık falan yavrular almanızı tavsiye ederim. Bu yavruları üretimhanenizde iki aylık bir süreçte bekletin arkadaşlar salmada. iki ay sonra e, erkekleri kafeslerinize bırakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kafeslerinize bırakın. Ondan sonra erkekler bir on gün on beş gün kadar kafeste tek başına kalsın arkadaşlar. Bu kafeste kaldıktan sonra dişileri yanına atabilirsiniz. Renk uyumuna göre atmanızı tavsiye ederim. İstediğiniz özellikle bir renk varsa onlardan da deneyip atabilirsiniz ama eş tutmama ihtimali var, onu da belirteyim. Veya evde muhabbetkuşu üretimi yapmak istiyorsanız bir çift, iki çift. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kesinlikle e, evde üretim yapmak o kadar kolay değil arkadaşlar. Çünkü odaya sürekli giren oluyor, çıkan oluyor. Kuşun görmediği, bilmediği kişiler var. Odaya yabancı giriyor, televizyonun sesi çok yüksek oluyor. Muhabbetkuşu bundan rahatsız olur. Veya oda ısısı sürekli değişiyorsa bundan rahatsız olur. Mesela şöyle söyleyeyim, e, bu ay benim e, ısıtma sisteminde bir sorun oldu. Normalde yirmi derece olması gerekiyor. Yani en aşağı on sekiz, şu an on iki dereceye düştü. Havalar çok soğudu. Artık iki tane U F O'nun gücü yetmiyor ısıtmaya. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. E, bu nedenle yavrularımda küçük e, sıkıntılar yaşadım. E, ısınma problemiyle alakalı kuşlarda ufaktan birkaç kuşumda tüye girme oldu.
Yani ısı çok önemli arkadaşlar. Mesela evinizde ısıyı dengeleyemezseniz muhabbetkuşu yavru almanız biraz daha zor olur. Çok iyi bakıcı çiftler olacak ki yavru alabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Mesela yavru almak istiyorsanız kuşlarınıza sürekli mama yapmanız gerekiyor. Mama vermeniz gerekiyor. Bu mamanın içinde neler var diyeceksiniz. Kabak var, elma var arkadaşlar bugünkü mamamızda. Yumurta var, marul var, e, maydanoz var az bir şey küçük doğranmış şekilde. Onun dışında ne var arkadaşlar? Şöyle bakayım. Ee, kırmızı pancar var arkadaşlar. Bir de ben şöyle yarım bir turp bıraktım. Onu da söyleyeyim. Ee, karnabahar yaptım biraz. Karnabahar bıraktım. Onu da söyleyeyim. Hazır mamam vardı. Hazır mama verdim arkadaşlar. Şöyle şu bidonda el yapım mama arkadaşlar. Ee, yedi sekiz markadan oluşan bir mamanın hepsinin karışımından yapıyorum onu. Sadece bir mama kullanmıyorum. Sadece bir mama kullandığım da oluyor ama şu an için onu kullanıyorum. Ee, ondan sonra şöyle bir bağırsak düzenleyici var arkadaşlar. Vitamin mamanın içine bırakıyorum. Kuşların sindirim sistemini rahatlatıyor ve kuş daha rahat ediyor arkadaşlar. Hani yavru bakımından yavruların sindirim sistemini de etkiliyor. Çünkü mamada kuş yiyor ve yavrusuna da yediriyor. Gelişim açısından da güzel. Bizim yavrular maşallah bu arada bütün mamayı dağıttılar arkadaşlar. Yerken daha bitiremeden mamayı dağıttılar, parçaladılar. Ee, ondan sonra arkadaşlar e, soranlar oluyor. Mesela nasıl bir yuvalık tercih ediyorsun diye Instagram'dan falan soranlar oluyor. Arkadaşlar ben şöyle bir yuvalık tercih ediyorum. İçinde plastik folluk. Hani dış görünüşü çok önemli değil arkadaşlar yuvalığın. Bakın benim şöyle de bir yuvalığım var. Böyle de var. Veya şöyle daha geniş hazneli de bir yuvalığım var. Şöyle göstereyim. Jumbo annemiz de yavrulara bakıyor. Mama yemiş yavruları besliyor. Yani önemli olan arkadaşlar içinde şu şekilde bir folluğun olması gerekiyor. Şöyle çıkarayım, bunda yumurta yok. Şu şekilde bir folluğun, ortası çukur bir folluğun olması gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, bu videoda üretim hakkında çok fazla bilgi vermeyeceğim. Hani gerekli bilgileri kabataslak verdim zaten. Ama detaylı bir bilgi istiyorsanız e, YouTube kanalımda e, linkini bırakmayı unutmazsam onun da linkini bırakırım arkadaşlar. Daha detaylı, daha güzel e, bir şekilde anlattığım bir videom var arkadaşlar. Ona da izleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi kuşun bakımı çok önemli arkadaşlar. Vitaminleri falan, tüyde mi değil mi? Bunları iyi bilmek gerekiyor. Mesela ben bu e, iki gün önce falan bir çift attım. Şöyle bir çift arkadaşlar. Beyaz güzel bir kuş. Yanına da böyle dişi attım. Şöyle açayım göstereyim. Şöyle diş, dişimiz mavi olan arkadaşlar. Erkeğimiz de şöyle kül rengi.
Bu kuşlar çok güzel, iri bir kuş. Ee, eş tutacak mı tutmayacak mı bilmiyorum. Şu an deneme aşamasındayım. Ee, ondan ziyade on dört numarayla on üç numaraya da yeni eş yarattık arkadaşlar. Şöyle bu kuşu daha önce bu az önce gösterdiğim beyaz kül rengiyle eşlemiştim. Güzel e, anlaşamadılar. Baktım, takip ettim. Uyum sağlayamadılar. Ben de böyle bir yeşil vardı. Bu yeşile attım arkadaşlar. Bir de böyle deneyeceğiz. Ee, dediğim gibi beş numaranın dişisi şuydu arkadaşlar. Şu yeşildi. Bu yeşili de aldım. Buradaki erkeğe attım. Çünkü bu erkeğin yanındaki dişi sürekli yumurtaları boşaltıyor ve yavrulara bakamıyordu. Perişan ediyordu. Ben de bu sefer böyle bir deneme yaptım. Hatta bunları az önce attım. Videoya başlamadan önce attım. Umarım anlaşırlar. Güzelce diyelim arkadaşlar. Ee, mamanın içine neler bıraktığımı söylemiştim zaten. Yani mamanın e, içine ne bıraktığınızdan ziyade arkadaşlar içine bıraktığınız vitamin ve e, özellikleri önemli. Yani diyelim ki turp bırakıyorsunuz. Bu turbun muhabbet kuşlara faydalı mı olur, zararlı mı olur? Bunu öğrenmeniz gerekiyor. Bizim yavrular, jumbo yavru yuvadan çıktı arkadaşlar, atladı ve annesi besliyor. Yani e, babasını zaten ben burada bu beyaz kuşa eş yaptım. Denemek amaçlı. Annemiz yavrusunu burada besliyor. Videoda da güzel denk geldi diyelim. Şimdi isterseniz şöyle ufaktan yuvalıkları e, bakalım arkadaşlar. E, bu e, on üç numaradaki yeşil erkeğin eşi şuydu arkadaşlar. Neredesin? Bir dakika. Şu üstteki kuş arkadaşlar. Şu kuştu biliyorsunuz önceki videolardan. Bu dişi biraz randıman vermedi. İki kuluçka denedik. Ee, ben de o yeşille attım. Çünkü o yeşil dişi biraz bakıcı bir kuş. Daha önce yavru aldığım güzel bir takımdı. O beş numarada şu erkekle. Acaba erkekte mi sorun var, dişide mi sorun var? Onun için o on üç numaradakini denedim. Öyle bir eş attık. İnşallah güzelce yavru alırız diyelim. Ee, zaten salmamızdan bayağı bir yavru verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi salmada bayağı kuş eksildi. Şu an salmada üç, altı, sekiz, on, on iki tane yavrumuz kaldı arkadaşlar. Ee, yirmi beş tane falan yavrumuz vardı. Onları verdik. Şöyle iki numaradan başlayalım. Böyle gördüğünüz gibi yeşil takımlarım var burada. iki numaradaki yavrulardan şöyle başlayalım. Hop, gel bakayım. Arkadaşlar bakın hepsi anne baba gibi verdi maşallah. Sadece bir tanesi sarı verdi. O da tam sarı değil, muhtemelen parçalı bir sarı. Çünkü şu kanatlarının şurada gördüğünüz gibi ufak bir renk değişimi var. Ama şöyle söyleyeyim. Bu kuşu ileride e, lutino bir e, erkek veya dişi, bunun daha cinsiyeti belli değil. Belli olduğunda onu da belirtirim inşallah. Bu kuşu erkek mi dişi mi bilmediğimiz için siyah göz normalde. Ama Bir lutino muhabbet kuşuyla, yani şu iki kuştan biriyle eşi attığınız zaman kırmızı gözle güzel lutino vereceğine eminim arkadaşlar. Onu da belirteyim. Güzel lutino yavrular verecektir. altı numarada e, biliyorsunuz benim en favori çiftlerimden biri ve bu benim ilk muhabbet kuşunun ilk yavrum. beş tane yumurtası var. Yarın bir tanesinin çıkmasını planlıyorum. Yarın çıkmasa da Perşembe günü falan çıkar. Bu videoyu bugün salı günü çekiyorum. Ama e, paylaşır mıyım paylaşmaz mıyım bilmiyorum. Yarından paylaşırım, emin değilim. yedi numaradaki albino e, D F kuşumuz henüz bir şey yok ama yuvalığa girip çıkıyor. üç numarada şöyle kuşumuz ikinci iki yumurta yaptı. Bir de böyle bir yavrumuz var. Bu yavru e, biraz hırpalandı. Biraz daha bekliyoruz. Kardeşi yeme düştü. Yeme düşeli üç gün dört gün oluyor ama bu kuşumuz henüz yeme düşmedi. Baba besleyecek galiba. Kapatalım. E, sekiz numarada yumurtalarımız var. E, şöyle göstereyim. beş tane. Fazlaydı. Diğer videodan hatırlayanlar olursa fazlaydı. Yumurta gelişiminde yumurtalar olmadığı için ben onları attım. Onu söyleyeyim. Sonra demeyin e, bu yuvalıkta yavru daha fazlaydı demeyin. Şöyle dört numaraya gelelim, açabilirsek inşallah. Şöyle dört numarada da bu taraf daha iyi. Kaç tane yavrumuz var? bir, iki, üç tane yavrumuz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tanesi beyaz parçalı gelecek. Ee, diğer ikisi e, sarı yeşil gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir tanesi daha belli değil ama beyaz gibi duruyor gördüğünüz gibi. Bakalım hayırlısı inşallah. Büyüdüğü zaman onu da göstermiş oluruz. dokuz numarada lutino yavru veren kuşlarım var. Ee, onların henüz bir şey yok. Onu göstermemize gerek yok. Yumurta falan yok. Buradaki kuşumuz yavrulara yatıyor. Çok rahatsız etmeyelim. Babamız da burada yemiyor. Heh, kalktı annemiz. Annemiz de iri yani, güzel. Annenin de ilk kuluçkası, onu belirteyim. üç tane yavru çıkardı. Maşallah. on bir numarada şöyle birbirlerini besleyen yeşil beyaz. Beyaz olan erkek arkadaşlar. Yarım tepeli. Yeşil olan dişi, güzel tecrübesiz bir kuştu ama ilk defa e, kuluç, ilk kuluçkasında diyeyim. Güzel yavrulara bakıyor. İki yavru. İlk kuluçkaya göre güzel bir yavru. Şu kuşumuzun gözleri henüz açılmadı ama muhtemelen bana kalırsa e, bu kuşun e, gözleri kırmızı renk gelecek gibi, kırmızı göz olacak gibi hissediyorum arkadaşlar. Çünkü e, bakın şöyle daha net göstereyim ben size.
Arkadaşlar bakın. E, bu kuşun e, gözleri kırmızımsı gibi görüyorsunuz. Ama daha belli değil. Açılmadı. Açılacak. E, yani gözleri belli. Yani şöyle bakarsak bir saniye net. Hani siyah değil. O yüzde doksan dokuz kırmızı. Mesela bakın bu muhabbet kuşunun gözleri şöyle ne siyah. Siyah gibi görüyorsunuz. E, e, siyah bir rengi var. Video tam netlemedi ama şöyle daha net görürüz. Evet, şu an netledi, siyah. Onunki kırmızı arkadaşlar. Yani açık bir renk. O yüzden onun e, albino gelme ihtimali çok yüksek. Ama tüylerine de şöyle bakarsak sarımsı geliyor arkadaşlar. Bu kuş da şey verebilir, lutino verebilir arkadaşlar. Onu belirteyim. Bir dakika ben şunu hemen takayım. Takamadım. Bunu şöyle bırakayım. Yani e, lutino verme ihtimali var, kırmızı göz. Ama kesin değil arkadaşlar. O birkaç gün içerisinde kesinleşecek Allah'ın izniyle. Burada böyle bir erkeğim var. Ma- maalesef benim kuşlar mamayı döke döke yemeyi seviyor. Morumsu bir mavim var. Yanında da mavi bir dişim var arkadaşlar. Bunların da üç tane yavrusu var çok şükür. Bunlar da yavrularına bakıyor. Ee, onun dışında hangi yuvalıklar göstereyim? Bir saniye şu sandalyeyi şuradan alalım. Bazen benim boyum yetmiyor. Şu yukarıya falan malzeme bırakırken ben kısayım. O yüzden sandalye kullanıyorum arkadaşlar. Diyeyim. Ee, zaten az önce belirtmiştim. Bu çiftimizi yeni eş yaptık arkadaşlar. Ee, bu çiftimiz de yeni eşleme sayılır. Pek anlaştıklarını söyleyemem ama bu ay sonuna kadar bekleyeceğiz sabırla. Ee, olmazsa e, şey yapacağız arkadaşlar. Bu dişiyi veririz. Çünkü bu dişiyi birkaç erkekle denedik. E, randıman alamadım. Ya buna göre bir erkek bulacağız ya da bakacağız. Mesela şu yirmi iki numaradaki kuşumuzu biliyorsunuz, şu maviyi. Hiçbir erkekle eş tutturamadım arkadaşlar. Bu erkekle hemen çiftleşti. Bir önceki videoda bu var zaten, onu söyleyeyim. Ee, yine öyle yapabilirim mesela randıman alamadığım e, çiftlerden. Bu Japones de dahil buna, onu söyleyeyim. Ee, içine erkeklerin içine bu kuşu atarım. dört beş tane erkeği alırım. Şu yukarıdaki salma kafesimin içine atarım arkadaşlar. dört beş erkeği. Mesela yedi numaradaki erkek olabilir. Bu sekiz numaradaki olabilir. on dört, on üç. Japones iki tane erkeğim var. Onları atabilirim. yirmi dört numaradaki şov kuşumu atabilirim. Atarım yani, denerim. Ay sonuna kadar bekleyelim arkadaşlar. Ee, videoda on beş dakika oldu neredeyse. Çok uzatmayalım. Şöyle bir e, mavi erkeğim var on beş numarada. Bunun da e, yavruları var arkadaşlar. Şöyle dört adet göstermiş olayım. Annemiz de çok güzel renk tonuna hayranım bu annenin. Onu da belirtmiş olalım.
Ee, on altı numarada şöyle bir parçalı kuşum var. Biliyorsunuz bu kuluçkada niyeyse randıman alamadım ama bundan önceki kuluçkası çok güzel ve bereketli geçmişti. Bundan da iki yumurta geldi. Bir yumurtayı birazdan gösteririm hangi kuştan geldiğini. O yüzden ben o kuştan aldım. Hatta şöyle göstereyim. yirmi sekiz numarada şöyle bir çiftim var arkadaşlar. Şöyle bir çiftim. Bir tane yavruları var arkadaşlar. Yavrunun daha tüyleri belli olmadı. Dişi yumurta yaptı. Ne olacak şimdi? Ben bunun yumurtalarını aldım, kaydırdım arkadaşlar. Ee, oraya kaydırdım. Orada dursun bakalım. Ee, o zamana kadar ekstra yumurtlayan kuşlarımız olursa onların yanına bölüştüreceğiz yumurtayı, dişiyi rahatlatmak için. on yedi numarada Japones bir takımım var arkadaşlar. Bunların iki tane yavrusu var arkadaşlar. Ee, yirmi iki numara yuvadan çıkmıyor arkadaşlar. Çiftleştikten sonra bakın birbirlerini besliyorlar hala. Bu çiftten e, tam oldu. Bu çift çok güzel oldu. Bu çiftten vazgeçmeyeceğiz. on sekiz numara boş. on dokuz numarada Japones kuşlarım var. beş tane yumurtası var arkadaşlar. Şöyle göstereyim güzel Japoneslerimiz. E, yirmi üç numarayı göstermiştim zaten. üç tane yavruları var arkadaşlar. Bunlar jumbo güzel bir takım. Ama altındaki yumurtalar jumbo yumurtası değil. Onu belirteyim. Kendi yumurtaları ben ilk tecrübeleri olduğu için yumurtaları mahvetmesinler diye, belki öldürebilirler diye başka bir kuş çiftle değiştirdim. Onlar öldürdü, bunlar öldürmedi. Demek ki bazen galiba fark ettiler kendi yavrular olmadığını. yirmi beş numarada arkadaşlar şöyle bir jumbo yavrum var arkadaşlar. Mavi, çok kibar bir yavru. Az önce anne besliyordu. Annesinin aynısı olacak bu kuş arkadaşlar. yirmi altı numarada böyle limoni bir e, erkeğim var. Eşi var, böyle yeşil bir dişi. beş yumurtası vardı, ikisini attım. E, burada kaldı e, üç yumurtası. Birazdan onları da kontrol edeceğim tekrardan. E, yirmi yedi numarada şöyle bir e, mavi dişim, şöyle sarı bir erkeğim var. Şöyle açayım göstereyim. Evet. Bunların da şu şekilde göstermek gerekirse iki tane yavrular var. Ama bu yavrular bunların değil. Boşalttılar. Ben e, şu yirmi yedi yirmi sekiz numaranın e, yumurtalarını bıraktım. Onu söyleyeyim arkadaşlar. E, şimdi ben arkadaşlar videomuz on yedi dakika olmuş. İnşallah sonuna kadar izlemişsinizdir. E, emek veriyorum. İnşallah videoları beğenirseniz kanalımıza da abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar dilerim.